Biten bir aşkın hemen ardından bir başkasıyla başlayan şeyin adı ilişki değil, çelişkidir. Asla aşk acısı çeken birine aşık olmayın. O kişi yaralıdır ve yara bandı olarak sizi kullanır. Kalbi kırdıktan sonra gelen özür, doyduktan sonra sofraya gelen tuz gibidir. İhtiyaç kalmaz. Aslında kadın erkeğin beğenen bakışlarından çok hem cinsinin kıskançlık dolu bakışlarını görünce güzel olduğundan emin olur. Hiç sevmediği halde neden hep değerli olur bırakıp giden ve neden hiç düşünmeden teslim olur kalbin o seni hiç sevmemişken? Sırf birisi iyi geceler demediği için iyi geçmeyen geceler vardır. Bir gün bir yerde tekrar karşılaşırsak eğer benimle yeniden tanış. İnsanlar seninle konuşmayı bıraktığında arkandan konuşmaya başlarlar. Tüm çiçekleri kopartabilirler ama yine de baharın gelmesini asla engelleyemezler. Bir kadın söyleyeceği çok şey olduğu halde susuyorsa erkek artık tüm şansını kaybetmiştir.
İnsan ulaşamadığı her şeyin delisi, ulaştığı her şeyin ise nankörüdür.